Merhabalar arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi çekiliş zamanındayız. Oley, M S P çar çekiliş herkesin beklediği an geldi. yirmi abone özel çekiliş. Ee, aynen beş kişi katıldı, tam beş kişi. Durun, yanlış yere girdik. Bunu takmayın, yanlış bir çekiliş yaptım burada. Ee, yanlış çekilişte sen kazandın Ozan. <laughs> Buradan söyleyeyim. Şimdi gözünüzün önünde sıraya koyuyoruz. Hızlıca yazalım. Ben de çok heyecanlıyım ha. Siz de heyecanlısınız biliyorum. Ama beklemek zorundasınız. Bakalım. Şuraya ne kim yazalım? Gereksiz. Pro. Sonda Devil Sonic T R. Hadi beyler, yapıyorum. Bir saniye, yanlış yazmışız mı? Yapıyorum. üç iki bir. Kutlarım Müge Gözüm. Yani Ozan. Yine sen kazandın. Kutlarım. Yani gayet güzel bir çar kazandığını düşünüyorum. Yani kutlarım. Çarın şifresini sana özelden vereceğim. Bir şekilde yorumlarda belirten, belirtirsen teşekkür, yani teşekkürlerimi sunarım sana. Ee, arkadaşlar çekilişte herkes kazanmak istiyor biliyorum. Kazanamayanlar lütfen abonelikten çıkmasın. Gördüğünüz gibi yanlış bir yere girdim. <laughs> Bir saniye. Çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ozan kazandı. Gerçek ismi Ozan. Bu kardeşin. Ya gözüm değil. Ozan gözüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ozan kazandı. Kutlarım Ozan seni. Çok şanslısın demek ki. Yanlış çekilişte sen kazandığına göre. Ee, Müge gözüm kutlarız. Hack falan yok yani. Merak etmeyiniz. Kura çekme programından yaptım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Ozan'ı buradan tebrik ederiz. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye bye.